Metabolik cerrahi tüm şeker hastalarına uygulanamaz. Öncelikli olarak tip 1 ve tip 2 şeker hastalığından çok kısa bahsetmek gerekecek olursa, tip 1 şeker hastalığında kişinin vücudunda pankreas bezi tarafından yapılan insülin hormonu yetersizliği vardır. Dolayısıyla bu kişiler, yani tip 1 şeker hastaları metabolik cerrahi ameliyatı için uygun hastalar değildir. Tip 2 şeker hastalığında ise kişinin vücudunda pankreas bezi tarafından yeteri kadar insülin hormonu salgılanır. Fakat bu insülin hormonu bir havuzda birikir. Önündeki bir engelden dolayı bu engele çarparak kullanamaz kişi insülinini. Metabolik cerrahi dediğimiz şey, kişinin vücudunda üretilen ve bir havuzda üretilen, bekletilen insülinin önündeki bu duvarı kaldırarak kişinin kendi üretmiş olduğu insülini kullanabilir hale getirmek.